Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde kod incelemesi yapacağız. Canvas alanına bir tane analog saat programladım. Peki arkadaşlar, bu kodu nasıl yaptık? Daha önceki derslerimizden arkadaşlar takip edenler için biliyorlar. Canvas alanı oluşturuyoruz bir tane HTML dosyasının içine. İşte ekranın genişliğini, yüksekliğini alıyoruz. Canvas'a bunu eşitliyoruz. Bir de arkadaşlar merkez X, merkez Y kodlamışım ben. Bu ekranımın tam ortasına geliyor. Yani bu saatimin tam ortada çizilmesi için arkadaşlar merkez saptaması yaptım. Daha sonra da arkadaşlar yüksekliğimin yarısı kadar da boy diye bir değişken aldım. Bunu da arkadaşlar çapları belirlemek için, orantılamak için kullanıyorum. Tamam. Set interval'la arkadaşlar saniyede bir kere çalışan programı yazdım. Burada arkadaşlar her saniye attığı için tık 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 burada aşağıda saatte yazdırıyoruz arkadaşlar. 14.39 05 06 diye gidiyor. Her saniye arkadaşlar bunu çağırıyorum. Ekranı baştan çizdiriyorum. Daha önceki derslerde bahsettiğim bütün kodları arkadaşlar içeren bir örnek oldu. Şimdi arkadaşlar set interval'ın içinde fill style white demişim. Yani beyaz yap demişim. Şunu mesela pink diyelim. Ne olduğunu görmek için değiştirelim arkadaşlar. Arka planı da değiştiriyorum arkadaşlar komple. Arka plan rengini belirliyorum fill style ile. Clear rect ile arkadaşlar arka planı temizliyorum. Daha sonra arka planı tekrar çizdir diyorum. Yani animasyon oluşabilmesi için clear rect ve fill rect arkadaşlar kullanmamız gerekiyordu. Bahsetmiştik. Daha sonra arkadaşlar şurada ne var? Begin path, stroke demişim. Arc var arkadaşlar. Burada dairemizin arkadaşlar dış çapını çizdirdik. Dıştaki çemberi çizdirdik. Şunu bir sileyim. Bakalım ne oluyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Dışta bir çember yok şu an. Peki onu ekleyelim. Tekrar. Geldi. Şimdi arkadaşlar kodumuzu biz yazarken şu an mesela kaç satırdı bu kod? 74 satır. Boşlukları silsem 70 satır falandır. Yani 70 satır kodla arkadaşlar bunu yaptık. İleride böyle 1500, 2000, 3000 satır kodlar yazacağız. Bu kodları arkadaşlar yazarken tek bir günde olmayacak bu. Belki bir hafta, belki bir ay sürecek. Bu işlemin arkadaşlar geriye dönük yapılabilmesi için açıklamalar eklemeniz gerekiyor. Mesela bilmediğiniz yerlerde arkadaşlar şöyle notlar bırakabilirsiniz. Saat dış çember diyelim. Kodu arkadaşlar değişkenleri normalde en üstte ben tanımlarım ama yeri geldiği zaman arkadaşlar altlarda da tanımlamak gerekebiliyor. Kaydırma işlemleri var. Onlardan da bahsedeceğim. Yazdığınız arkadaşlar kod bloklarının üstüne açıklamalar yapın. Geriye daha sonra döndüğünüzde mesela bugün bu işi yaptım ben, yarın saate bir şey ekleyeceğim diyelim. İşte dolum ekleyeceğim falan mesela. O kodu hatırlamam için arkadaşlar açıklama yapmam gerekiyor. Kodları inceliyoruz. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Bir tane for döngüsü oluşturmuşum. 360'tan küçükse 6 6 arttır demişim. Şimdi 360 bölü yani 6 6 artarsa ne olur arkadaşlar? 60 dereceye karşılık gelir. Yani burada saniye ve dakikanın bu kırmızı saniyeyi, siyah dakikayı, mavi de saati temsil ediyor. Saniyenin ve dakikanın arkadaşlar çizgilerini belirlemek için 60 tane çizgi çekmem gerekiyor. 360 bölü 6 demişim. Her birinin arasındaki derece demek 6 derece. Tamam.
Şimdi şurayı bir kapatıyorum arkadaşlar. Sileyim. Bakalım ne oluyor. Az önce gördüğümüz arkadaşlar sayılar ve bu saatlerin tiklerinin siyah çizgileri kayboldu. Peki şöyle yapalım. Kodu geri çektim. Şunu aldım arkadaşlar. Bakın bu sefer çizgiler var. Ya şeyler yok arkadaşlar. Sayılar yok. 12, 1, 2, 3 gibi onlar yok. Peki buradaki kod ne iş yapıyor ona bakalım. Şimdi arkadaşlar begin path ile yine başlattık. Move to ile arkadaşlar ben bir yere gitmişim. Önce x merkez diyor arkadaşlar. Şimdi y şöyle yapalım. Daha rahat görmek için güzel. Bir satır alta indim. Şimdi move to ile arkadaşlar merkez x ve merkez y'ye gelmişim. Ve onun üzerine eklemeler yapmışım. İki parametre alıyor arkadaşlar bu. Boy demişim. Benim başta tanımladığım şuradaki boyum arkadaşlar. Yüksekliğin yarısı kadardı. Onu tanımlamışım. Tamam. Demişim ki arkadaşlar daha sonra mat pi cos mat pi bölü 180 çarpı i demişim. Yani burada arkadaşlar radyanı dereceye çevirdik. Çarpı 6 dedik. Boyla çarptık. Şurada arkadaşlar biz çapımızı 1.2 ile çarpmıştık. Ben bir tık dışarıda olmasını istedim. Yani benim boyum çarpı 1.2. Burada da arkadaşlar boy 1 demişim. Şuradaki fark boy çarpı 0.2'dir arkadaşlar. Yani ben move to ile şuraya geldim şu an. Çemberi buraya çizmiştim. Move to ile arkadaşlar buraya geldim. Şimdi daha önceki derste de bahsettiğim arkadaşlar trigonometrik olarak kosinüsünü ve sinüsünü arkadaşlar koordinatlarını move to ile kaydırırsak şuraya geliyor. İlk geldiği yer burası. Daha sonra arkadaşlar line to ile demişim ki çizdirmeye başlamışım. Şimdi ben move to ile buradayım. Line to ile arkadaşlar 1'deyim ya arkadaşlar. Boy çarpı 1 aslında burası. Çarpı 1'in etkisi olmadığı için yazılmaz. Tamam. Şimdi 1.2'ye geldiğim zaman arkadaşlar ben ne olacak? Bir tane line to ile olduğu için bir tane çizgi atmasını bekliyorum. Şurayı kaldırdığım zaman ne olduğunu görelim arkadaşlar. Ctrl S dedim. Çizgiler yok. Peki tekrar geri aldım. Çizgiler geldi. Yani benim arkadaşlar move to ile ben buraya kaydırıyorum. Daha sonra arkadaşlar çizdiriyorum. Peki move to'yu kaydırırsam ne olur? Tabi orada hata alacaktır ama şöyle bir kaldıralım. Farklı bir şey olacak burada. Şimdi arkadaşlar şöyle yapmam daha mantıklı olacak. Çok net anlatabilirim. Eğer ben bu kaydırmaları yapmazsam arkadaşlar, yani kosinüs ve sinüs değerlerindeki koordinatları bulmazsam ne olur? Onu bakalım. Ctrl S yaptım. Dipten gidecek. Şimdi arkadaşlar anlaşıldı mı? Merkez X ve merkez Y move to ile geldim. Daha sonra arkadaşlar bu move to'yu kosinüs ve sinüs değerlerine buraya kadar çizdirmeden taşıdım. Şimdi ben merkezi hiç taşırmadan çizdirdiğim için arkadaşlar line to ile direkt merkezden başlıyor. Geri aldım arkadaşlar. Kosinüs ve sinüs değerleri kadar ileri kaydır dedim. Boy kadar kaydır dedim. Boyun 1.2'si arkadaşlar dıştaydı. Ben boydayım. Line to ile de devamını çizdiriyorum. Olay bitiyor. Peki bir daha geri alalım. Şuradaki kodu görmek için. Şimdi Burası arkadaşlar anlaşılacağı gibi bir fontumuz var. Demek ben buraya bir yazı yazdıracağım. Fill text arkadaşlar yazıyı belirlemişim. Tamam. Yine merkez demişim arkadaşlar. Koordinatıma yine burada x, d, y kullanmışım. Nerede virgül? Şurada. Şöyle aşağı kaydıralım. Şimdi arkadaşlar bu şey değer dediğimiz yer rakamların kendisi oluyor. Şöyle dedim arkadaşlar ama burada bir normalde şu mesela artı 3'leri eklemeden ilk onu anlatayım. Daha iyi olur. Şimdi arkadaşlar böyle yaparsam ne olur? Şurada bir değişiklik olacak. Bakın. Normalde arkadaşlar derece buradan başlıyor ya. Saat yönünde dönüyordu Canvas'ta. Normal trigonometride arkadaşlar veya okulda gördüğümüz matematik derslerinde sola doğru döner. Saat yönü tersinde. Şimdi ben bu artı 3'leri arkadaşlar ekleyerek ne yaptım aslında? Şimdi benim mod i mod 30'um arkadaşlar 0'a eşitse 12'ye böler demişim. Tamam. Her böldüğünde arkadaşlar buradan başlatacak ya 12'yi. Ben o 3 geri yaptığım zaman yani artı 3 dediğim zaman arkadaşlar geriye sardığı zaman bunu benim modum şuradaki arkadaşlar bir şunu silsem de olur aslında. Tekrar doğru sonuç gelecektir. Ama kafa karıştırmayalım. Şimdi arkadaşlar benim i değerim 30 iken bölü 30 arkadaşlar ne oldu? 1 oldu. Artı 1 dedim 4 oldu. Ben arkadaşlar bunu otomatikman sola doğru kaydırmış oldum derecemi. Yani artı 3 diyerek eğer dedim arkadaşlar şurası bu değer eşit değilse ternary operatörde arkadaşlar herhangi bir şey yoksa da arkadaşlar 12 olsun dedim. Tamam. Şimdi merkez x merkez y. Bunlar arkadaşlar niye yaptım? Çünkü burada kaydırmalar gerekiyordu. Mesela şunları silersem ne olacak? Bir dakika. Boy gitti. 975. Tamam. Şimdi arkadaşlar x'te kaydırma yapmam gerekiyordu benim. Neden? Bakın. Çizgi 12'yi tam ortalamıyor. Şuradan arkadaşlar değeri aldım ya. Buraya yazdırıyorum değeri. Artı 3'e de sola kaydırıyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar benim merkez x'im kaydığı zaman sol tarafa kaydığı zaman arkadaşlar ortalı duruyor. Ben de onu kaydırmak için arkadaşlar 0.975 değerinde bir eksiltme yaptım. Yani 1 ile çarparsan değeri değişmez. 1'in altındaki değerle çarparsan arkadaşlar şunlar sola kayacak şimdi. Ctrl S yaptım. Sola doğru kaydı. Hatta biraz daha küçültelim. 9.7 de olabilir. Biraz daha sola kaysın. Ama bu sefer de 6 biraz daha kayıyor. 9.75 de arkadaşlar ortaladım. Çünkü bizim ne biliyoruz biz? Metin eklerken arkadaşlar sol alt köşeden referans alıyordu. Bunun ortalamasını hafif kaydırarak yaptım. 9 ile 3 de ortalı. 12 ile 6 ile ortalı. Tamamdır arkadaşlar. Burada bilmemiz gereken arkadaşlar herhangi bir şey yok. Çünkü biz yine kosinüs sinüs değil arkadaşlar konumları buluyoruz. Yani bu konuma gel, bu konuma gel. Orada da arkadaşlar boyu da 0 çarpı 95 85 demişim. Bunları ben 80'e çekersem ne olur? Ben boyu kısalttığım için arkadaşlar merkezden bunlar bir tık içeri gelecek. Hatta onları 7 yapalım. Daha net görelim.
7 dedim. Kaydettim. Bu rakamlar içeri gelecek. Gördük mü arkadaşlar? Yani benim aslında fill text ile arkadaşlar koordinat veriyordum ya ilk iki parametreyle. Şuraya kadar matkos, şuraya kadar birinci parametrem, virgülden sonrası ikinci parametrem y ekseni. Bunların arkadaşlar bu koordinatını belirlemem için yine trigonometriden arkadaşlar dışarı doğru boyu biraz uzatmam gerekiyordu. 85 dedim bunları da. Kaydettim. Tekrar eski konumuna geri gelecek. Tamam, devam edelim. Şimdi begin path demişim arkadaşlar. Buradaki kodumuzu tekrar bakalım. Şunu bir sileyim. Eğer arkadaşlar daha önceden yazmış olduğunuz bir kod varsa, mesela bak az önce ben bunu anlattım, kaydı. Niye? Çünkü bunu arkadaşlar belirtmem gerekiyordu benim burada. Çünkü hatırlamayabilirsiniz. Ben bunu dün yazdım ama hatırlamayabilirsiniz. Ne dedik? Çentikler diyelim. Çünkü bu kodu sıfırdan baştan okuyup tekrar anlamak zaman kaybedecektir. Çentikler dedim. Tamam. Şimdi arkadaşlar şurada bir farklı bir şey var. Black yazıyor. Burada niye yazıyor bu? Ben mod 30'da 12 tane 12'ye bölüyorum arkadaşlar şeyi, daireyi 360 derece daireyi arkadaşlar 12'ye bölüyorum mod 30'da. Sıfıra eşitse black diyorum. Eğer ben bu black kodunu kaldırırsam ne olur? Tekrar arkadaşlar aynı renge döner. Yani benim buradaki black'im bu çentiklerin kalınlığını belirliyormuş. Hatırlamıyorsanız arkadaşlar mutlaka yazın. Mesela kalın çentik. Tamam. Şimdi ben bu for'un içinden çıktım. Ne yapmıştık? Çemberi çizdik. Rakamları, çizgileri çizdirdik. Daha sonra arkadaşlar for'un içinden çıktık. Tamam. Şimdi arkadaşlar zaman demişim. Şurada akan veri var ya arkadaşlar. Console log'a ben bunu basmışım. Görüyoruz arkadaşlar işte nerede? 14, 49, 21. Bana gerekli olan şey şurası. Yani saniye, dakika, saat verileri lazım arkadaşlar benim şeyi çizmem için. Ha burada küçük bir şey yapıp günü de gösterebilirdik. O da olabilirdi. Onu da size bırakıyorum. Şimdi devam edelim. İlk olarak arkadaşlar ben saniyeden başladım. Şimdi böyle arkadaşlar siz parça parça işleri aralarda satır boşluklara bırakın. İki tane de olabilir. Alakalı işleri ben arkadaşlar bir tane boşluk bırakırım. Alakasız işleri iki tane boşluk bırakırım. Mesela şurada olduğu gibi. Mesela bu for'la şu for arkadaşlar burada bitiyor scope alanı. Bunların alakası yok aslında. Bu ayrı bir olay. Ayrı bir event. Onu arkadaşlar iki tane boşluk bırakıyorum ben şuradan. Tamam. Burası zaten belli. Değişken adlarını arkadaşlar tanımlarken, yani kod yazarken, oyun programlarken arkadaşlar ben normalde tek Z yazarım. Hani normalde ben bu şekilde yazarım ama kod büyüdüğü zaman eğer iş böyle çok girift, çok karışık bir şeyse arkadaşlar değişken adlarını kullanırken İngilizce kelimeler kullanmanız da tabii tavsiye ediliyor. Global düşünüyorsanız, ileride o tarz işler yapmayı düşünüyorsanız. Ama ben Türkçe kullanıyorum arkadaşlar. Kendi işim olduğu için sorun olmuyor. Şimdi burada satır satır arkadaşlar benim bloklarım var ya, ben bu blokları silsem. Mesela en tek kalsın. Şu üstteki iki tane sileyim. Bakalım ne olacak. Hatta bunu anlamaya çalışalım. Demişim ki saniye. Burada saniye değişkenini kullanmışım. Bakalım arkadaşlar. Red demişim. Zaten buradan neyin olduğu belli. Renginden belli. Tamam. Line width arkadaşlar 3 demişim. Tamam, bu da kalınlığıydı. Yine arkadaşlar aynı şey var burada. Bakın. Şuraya kadar bir silsem.
Şurayı da sileyim. Merkez X, merkez Y arkadaşlar line to ile geliyorum ben. Move to ile oradayım. İlk başta move to ile oradayım. İşte renkleri atladım, kalınlıkları atladım. Yine arkadaşlar o noktaya geliyorum. Daha sonra o noktanın üstüne arkadaşlar boy çarpı ne demişim? Mat cos. Yine arkadaşlar yine kosinüsünü ve sinüsünü bulmuşum. Burada bizim başka neyimiz vardı? 30 çarpı saniye demişim. Şimdi arkadaşlar şurada bizim saniye verimiz var ya. 24, 25, 26 gidiyor. Benim arkadaşlar açıyı bulduktan sonra benim saniyeyle çarpmam gerekiyor ki ben hangi derecede olduğumu bulayım. Olayın yani benim burada şeyim geliyor. 60 üzerinden geliyor. Ben burada arkadaşlar 30'a bölmüşüm pi'yi. Ne oldu buradan 180 bölü 30'dan arkadaşlar kaç gelir? 6 derece gelir değil mi? Her bir 6 derece geliyor bize. Tamam. Ben bunu saniyeyle çarparsam ne oluyor arkadaşlar? Saniyeyle ben bunu çarptığım zaman hangi derecede olduğunu bulurum. Çünkü burada timer sürekli akıyor. Peki. Şimdi arkadaşlar olayımız şu. Bizim 90 derece kaydırma işlemimiz var ya arkadaşlar. Şurada ne var? Mat pi bölü 2 var. Burada bir 90 derece var. Şunları siliyorum. Kodu analiz ediyoruz arkadaşlar. Ne yaptığımızı yapmaya çalışıyoruz. Şimdi ben bu dereceyi ters çevirirsem ne olur? Kırmızıda bir sorun olacak arkadaşlar. Bakın. Şimdi benim kırmızım normalde kaçta bu? 20. saniyede. Kaçta bu? 35'te. 90 derece kaç şeye gelir arkadaşlar? Bu kodu da şuraya da sildik ama 90 derece arkadaşlar burada yanlış anlaşılma olur. Hemen şunu ben bir geri alayım. Şunu bir kaydedeyim. Normalde arkadaşlar ben bunu sildim ya. Ben şu an sadece kırmızıda çalışıyorum. Az önce kaydetseymişim sayfayı daha iyi olurmuş. Peki. Şimdi arkadaşlar buradaki 90 derecede silmiştim ben az önce. Bunları ben geri alırsam ne olur arkadaşlar? Bakın. Saniyem kaçta benim? Gidiyor, gidiyor, gidiyor. 50. Şimdi o şeyde 0 0'da anlayacağız arkadaşlar. Tam 53 olduğunu çok net anlayacağız. Bu 15 saniye ileride ilerliyor arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Sonra 15 bak 0 oldu 15'te. Çünkü ben 90 derece kaydırmıştım ya arkadaşlar. Normalde 12'nin buradan başlaması lazım. Yani canvas alanının 12'si normalde derece buradan artmaya başlıyor arkadaşlar. O dereceyi kaydırmak için açıları geri aldım. Ne oldu arkadaşlar? Şu an bakıyoruz. 18, 19, 4, 20. Şu an dereceler uyuyor. Tamam. Geri geldim. Şimdi bunu sildim. İlerliyoruz arkadaşlar yavaş yavaş. Burada ne demişim? Değişken adı dakika demişim. Yine aynı şekilde arkadaşlar dakika cinsine çarpıyoruz. O da böyle 30 olacak. Çünkü onlar da 6 derecelik aralıklarla gidiyor. Tamam, doğru. Çarpı dakika. Şimdi burada arkadaşlar sadece saniye var. Şimdi mat pi 180 tamam geçerli. Çarpı dakika. Burada saniye varken arkadaşlar burada bir de şey gelmiş bize. Saniye bölü 60 gelmiş. Şimdi bu ne demek? Şimdi arkadaşlar şurayı ben bir sileceğim. Tamam. Sadece şurayı siliyorum.
Burada çünkü virgüllü bir değer gelecek arkadaşlar bize. Sildim. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz tabi saati de kaldırıp dakikaya arkadaşlar odaklanın. Dakikamız kaç arkadaşlar? 54. 55 oldu. Şimdi bakın. Tam 55'i gösteriyor arkadaşlar? 11 çarpı 5'ten 55. Şimdi arkadaşlar bunu gösteriyor bize. Tamam. Herhangi bir oynama var mı? Mesela şöyle bir yakınlaşabilirsem. Bakın arkadaşlar, herhangi bir oynama var mı? Normalde bu çeyreğe geldi arkadaşlar saniye. Bunun da şunu 11 ve bir sonraki arkadaşlar kaç? 54, 55 ile 56. saniye arasında arkadaşlar açı alması lazım. Normalde. Niye almıyor bu? Çünkü benim az önce silmiş olduğum kod arkadaşlar ne iş yapıyordu? Şimdi baktık açı değişecek. Bakın. Yaklaşalım yine. Hatta onu yaklaşmaya gerek yok. Şöyle yapabiliriz. Boyunu 1'e çekerim. Bunun boyu bir tık kısaydı. Boyunu 1'e çekerim arkadaşlar. Siyahın baktığı yere bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu an %75'te, 4'te 1'inde. Bu arkadaşlar şuraya geldiğinde, yani saniye 12'ye geldiğinde o da ilerliyor. Yani saniyenin her açı değişiminden arkadaşlar normalde 60 saniye arkadaşlar bir dakika 60 saniye. Ben saniyeyi 60'a bölersem ve dakikanın geldiği verisiyle arkadaşlar eklersem ne olur? Küsurat olur. Küsurata göre de arkadaşlar sin ile kosun değeri değişir. Bakın gidiyor arkadaşlar. Ufak ufak gidiyor. Bakın ufak ufak gidecek bu. Bakın gidiyor. Ufak ufak gidiyor. Tamam. Bu da anlaşılmıştır muhtemelen. Ne yapıyorum ben? Şurayı yapmam lazım. Farklı yerde zoom yaptık. Zoom out yaptık. Şimdi bir daha geri alalım. Şimdi geldik arkadaşlar şeye. Bu ne? Blue demişiz. Mavi. Değişken olarak ne kullanmışım? Saat. Tamam. Şimdi arkadaşlar önemli bir şey daha var burada. Şu an saatimiz 14:56. Ben %12 demişim arkadaşlar. Neden %12 diyorum? Çünkü benim saatlik dijital gelen verim arkadaşlar, number verim 24 üzerinden geliyor. Yani 23'ten sonra 23.59 oluyor. Sonra 00'a geçiyor. Ben eğer arkadaşlar bunu şöyle diyeyim arkadaşlar size %12'sini alırsam kalanını alırım arkadaşlar. Nasıl yazalım onu? Şuradaki konsolu bir kapatsam mı? Neredeydi log? Şuradaydı. Şunu bir yorum satırına alalım. Buradayız. Saat bölü 12. Yani ne diyelim arkadaşlar? Saat şu an kaç? 14. 14.57. 14 %12 arkadaşlar. Kaç geliyor? Bakın şuraya bakın arkadaşlar. 2 kalıyor değil mi? Benim saatim normalde 14 şu an. Eğer ben mod 12'sini alırsam arkadaşlar, yani 24 saatliğin mod 12'sini alırsam analog saatteki karşılığını görürüm dijital saate göre. Tamam. Hatta 14 olduğunu bir daha gösterelim şuradan.
Gördük mü arkadaşlar? 14. Ben bunun mod 12'sini almam gerekiyor ki saati bulayım. Tamam. Aynı şekilde arkadaşlar bunun 3'e doğru yaklaştığını görüyoruz. Tabii bu videoyu aslında bir yarım saat sonra çeksem daha iyi olurmuş. Şu an arkadaşlar bakın tam bunun, hatta ben boyunu da uzatacağım tekrar. 9 9 diyeyim daha. Nokta 9 9 diyeyim. Tam 3'e doğru geliyor arkadaşlar. Bakın. Tam 3'ü göstermiyor merkezi. Aslında bu 2 küsürden gidiyor. Şu dakika verisini aynı burada olduğu gibi silersem arkadaşlar. Saniye bölü 60 var diye arkadaşlar. Dakika bölü 60 demişim ben burada. Şunu da silelim. Dakika bölü 60. Silebilirsem. Bir dakika, yanlış sildim yine. Parantezi kaldırsak mı? Kaldıralım. Artıya kadar silebiliriz. Ama geri almam lazım. Hatasız görmem için. Mat pi bölü bir saniye arkadaşlar. Mat pi bölü 6. Kosinüsüm burada. Saat %12. Tamam. Şurası bana gereksiz. Tabii bunu bir yarım saat sonra çeksem süper olurmuş. Böyle araya sıkıştırdım arkadaşlar. İş arasına sıkıştırdık ama. Şuraya kadar silsem tamam. Şimdi bakın. 2'yi gösteriyor arkadaşlar. Güzel oldu aslında ya. Daha güzel olacak. Bir dakika sonra olan şeylere bakacağız arkadaşlar. Tam güzel de denk geldi ya. Yarım saatte de olurdu gerçi de. Şimdi arkadaşlar saniye gidiyor. Bakın bu açı alıyor değil mi? Dakika çubuğumuz açı alıyor. Ama bizim mavi olan saat çubuğumuz, bunun boyunu ben tekrar 8'e çekeyim. Tekrar görelim. Şu an arkadaşlar bu 2'yi gösteriyor değil mi? Tam bunun ucuna 0.8 de geliyordu herhalde. 2'yi gösteriyor. Ama saat kaç arkadaşlar? 2.59, 31, 33 işte gidiyor. Dolmasını bekliyorum arkadaşlar. Birazdan çok değişik bir şey olacak. O saat mod 12'ye eklediğim bir özellik var ya arkadaşlar. Ondan dolayı görmemiz gerekiyor. Tak diye 3 atlayacak arkadaşlar. 10 saniye. 5 saniye. Hadi. Videoda uzun olacak ama biraz. Şimdi arkadaşlar şimdi bakın. Tak 3'e atladı. Niye? Niye bu orantılı gelmedi arkadaşlar? Çünkü ben az önce şöyle yaptım. Çekelim. Şu arkadaşlar var ya seçili olan. Tamam, mod 12'den ben saatimi alıyorum. Dijital verimden saatimi alıyorum ama benim arkadaşlar bu dakikamın aldığı açıya göre işte kaç derece açı geldi? 60 tane açısı var ya arkadaşlar bunun. Dakika tamdaysa arkadaşlar ne olur? Tam 60'taysa ne olur arkadaşlar? Sıfır verisi gelir. Yani saat atlar. Ama bizim ara değerlerimiz için mesela arkadaşlar saat 3'ü çeyrek geç olsaydı şuraya bir yere gelecekti. 3'ün oku. Yani saatin ibresi arkadaşlar buraya bir yere gelecekti. Neden? Çünkü buradaki açıya göre bunun da açı alması lazım. O da bu kod arkadaşlar. Yani benim tam sayıma küsuratlı bir sayı ekliyorum. Tekrar sayfayı kaydettim. Tabii bunun uzunluğu Şöyle bu yarımda çekseydim arkadaşlar çok güzel olurdu. Hatta şöyle yapsam ben. Şu an saat tam 3'ü gösteriyor arkadaşlar. Ben burada bir bilgisayarı dondurayım. Az bir şey geçti aslında. İnceliğini değiştirsek görebilir miyiz? 4 dedim maviye. Güzel. Şu an tam ucunu göstermiyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Neden? Çünkü benim dakikam 1'i geçti. Onun 1'i geçmesi ne demek arkadaşlar? 60 derece, yani 360'ta 60 derece kadar, yani 6 derece kadar kaydı. Bunun da arkadaşlar onun kayma oranı kadar da bunun kayması gerekiyor. Biraz karışık oldu ama. Yani bu arkadaşlar dakika saniye ilerledikçe dakika ara değere giriyor. Mesela bakın arkadaşlar 1.37, 38, 39, 40 gidiyor. Bu şu an normalde buraya gösterir arkadaşlar. Onu ben sileyim tekrar size. Saatte de aynısı oluyor da arkadaşlar benim videoyu durdurup bir yarım saat sonra tekrar çekmem lazım ki o 2 ile 3'ün ara geldiğini görün. Bakın. Şu an 1'i gösteriyor arkadaşlar. Tak 2'ye atlayacak. Tamam. Bakın atladı. Tak atladı. Neden? Çünkü ben virgüllü değeri vermedim. Yani saniye bölü 60 arkadaşlar, ben bu dakikanın açısını eklediğim zaman ne oluyor? Bizim tam yani oran aldığımız zaman arkadaşlar, yüzdelik oran aldığımız zaman bunun 100 arkadaşlar 60. En sona geleceği değer de 60. İşte 15'teyken arkadaşlar şu aranın mesela bakın. Bu arkadaşlar şu dik geldiği zaman birazdan dik gelecek ya, tam şu araya bakacak. Şu. Ekledim mi? Sayfa ekli değil. Ben diyorum niye oynamıyor bu? Bakın tam ortaya geldi arkadaşlar. Az önce kırmızıydı ya. Bu kırmızı saniye göstergesi arkadaşlar 12'ye geldiği zaman tam bunu eşlenik gösterecek. Hatta onun boyunu uzatayım ben. 99. 99. Tam ucuna gelsin. Bakın. Bu saniye geldikçe arkadaşlar buradaki benim göstermek istediğim oydu size. Saniye geldikçe geliyor, geldikçe geliyor. Tam 12'deyken arkadaşlar tam bunlar merkezine bakar. Bu merkezler paralel olur. Geldi. Şimdi geçiyor artık. Tamam. Bunun boyunu da 0.8'e çekelim tekrar. Şimdi şurada bir geri yapalım. Tabii bu dakikanın bakın arkadaşlar saat de oynuyor biraz, fark ettiniz mi? Ben videoyu anlatırken bayağı zaman geçti. 3 dakika kaçtayız biz? 3. dakikadayız. Bu 3 dakikanın arkadaşlar 60 dakika içinde 20'de bir 5 dereceye karşılık geliyor. Buradaki 3 ile 4 arasındaki arkadaşlar 100 birim olarak burayı alıyor. 5 derece ekliyor. Yani 20'de 1'i kadar aldı arkadaşlar. Şu aralık 20 katına gelse buraya gelir. Okey. Biraz daha karışık oldu arkadaşlar. Araya sıkıştırdım bu dersi ama şöyle diyeyim size. Değişken isimleri arkadaşlar o scope alanı içinde veya kod bloğu içinde kullanıyorsunuz. Buraya mesela arkadaşlar şey dememiz lazım. Saat. Buraya dakika dememiz lazım. Dakika. Buraya da saniye dememiz lazım. Sırasıyla bunları ben çizdiriyorum. Benim arkadaşlar size anlattığım, daha önceden anlattığım arkadaşlar line oluşturma, move to'yla kaydırma, Şunu anlatmamıştım ama bu sitede var arkadaşlar. Ternary operatör diye aratırsanız sistemde bulabilirsiniz. İşte for'la arkadaşlar new date zamanı alma. Bunu JavaScript'te bildiğinizi varsayarak anlatıyorum ben bu dersleri. Daha sonra arkadaşlar begin path ile saatimizi, dakikamızı, saniyemizi çizdirdik. Bunları arkadaşlar ben Google Drive'a bırakacağım kodları. Kendiniz inceleyin, anlamaya çalışın. Bu kaydırma miktarı arkadaşlar şurası önemli. Neredeydi orası? Dakikada arkadaşlar bu önemli. Saniye, saatte önemli. Saniyede yok çünkü saniye birebir arkadaşlar olduğu değere gidiyor. 35'e gitti. 30, 37, 4, 8'in üstüne gelecek. 40'ta 8'in üstüne gelir gibi. Kodları arkadaşlar Google Drive'a bırakırım. Siz de arkadaşlar kendiniz benim oynatma listesinden arkadaşlar buraya bu videoya kadar gelin. Hepsini izleyin, not alın. Bunu arkadaşlar kendiniz oluşturmaya çabın. İşte bu çap nasıl oldu, işte bunun rengi nasıl oldu gibisinden arc kullandık. İşte merkezi kaydırdık. İşte burada kosinüs sinüsle koordinatını bulduk. Şurada arkadaşlar eksi 90 vardı. Eksi mat pi bölü 2. Tabi bu şekilde yazılmadığı için bulamıyor. Benim arkadaşlar hemen şunu bulayım. Aynısını yazmak lazım. Bu da saçma bir şey ama. Mat pi bölü boşluklu bölü 2. Şurada. Bu 90 derece kaydırmalarımı arkadaşlar en sona eklemişim. Niye arıyorum ki ben onları? Bu şekilde tabi kodu hatırlıyorsan yerini bulabilirsin arayarak. Şurada arkadaşlar bizim 90 derece geri çekmemizle, bakın burası önemli. Bunu arkadaşlar anlamayan arkadaşlar sorsun. Yorumlarda sorsun. Bunu arkadaşlar 90 derece ben geri çekiyorum ya. Mat pi bölü 180 burası bölü 2 90 derece yapar. Bunu bir tık geri çekiyorum. Bir de şurada benim modum vardı. Ha, şu artı 3 var ya arkadaşlar. O 90 derecede 1, 2, 3 tane rakam var. Sayı var daha doğrusu. Onları da geri ittiriyor. Bunu arkadaşlar anladıysanız bu sebepten dolayı bunu kullandınız diye yorumlarda paylaşın. Kodu da arkadaşlar paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.